Nasıl bir dünyada yaşıyorsunuz? Sert bir zeminin üzerinde uzanan, içinde insanların, ağaçların, denizlerin veya binaların bulunduğu, üzerinde bulutların gezindiği, daha yukarıda dev bir uzay boşluğunun uzandığı bir dünya mı burası? Siz de bu dünyanın içindeki milyarlarca insandan birisi misiniz? Eğer bu sorulara evet cevabı verirseniz yanılmış olursunuz. Eğer bu sorulara evet cevabı veriyorsanız sizin için çok önemli olan bir gerçeği muhtemelen hayatınız boyunca göz ardı etmişsiniz demektir. Çünkü siz tarif edildiği gibi bir dünyada yaşamıyorsunuz. Aslında dünyanız çok daha küçük. Bu, bu dünyanın içinde değil milyarlarca kilometrelik mesafeler ya da ışık yılı uzaklığındaki galaksiler, birkaç metrelik bir uzaklık dahi yok. Siz aslında çok küçük ve kapalı bir mekanda yaşıyorsunuz. Dev bir kulenin tepesindeki küçücük, kapısı mühürlenmiş bir odada. Bu odadan hayatınız boyunca hiç çıkmadınız. Bu odayı terk edip hiçbir yere gidemediniz. Sadece odanın duvarlarına yansıtılan farklı şekiller, insanlar, mekanlar gördünüz. Odanın içindeki gizli hoparlörden çıkan sesleri duydunuz. Gerçekte kulenin tepesindeki bu küçük odada sizden başka hiç kimse yok. Yapayalnızsınız. Söz konusu kule sizin bedeniniz, bu kulenin tepesindeki küçük oda yani sizin dünyanız ise beyninizdir. Hiçbir zaman algılarınızı aşıp gerçek madde denen şeye ulaşamazsınız. Beyninizin görme merkezine gelen elektrik sinyallerini seyreder, hiçbir zaman bu sinyallerin gerçek kaynağını göremezsiniz. Beyniniz, beyniniz sizin içinden hiçbir zaman çıkamadığınız kapalı bir odadır. Çünkü sizin dış dünya zannettiğiniz her şey aslında beyninizin görme, işitme veya dokunma merkezlerinde duyumsadığınız algılardan ibarettir. Adeta kapalı odanızın duvarındaki sinema perdesini seyreder ama hiçbir zaman perde üzerindeki görüntülerin aslına ulaşamazsınız. Günümüzde bilim adamlarının son bilimsel bulgular ışığında vardıkları ilginç bir gerçek vardır. Dünyamız gerçekte zifiri karanlıktır. Bizim gördüğümüz, duyduğumuz, dokunduğumuz ve adına madde dediğimiz şeyler aslında beynimizde izlediğimiz algılardan ibarettir. Hiçbir zaman beynimizden dışarı çıkıp bunlarla muhatap olamayız. Bunların gerçekten dış dünyada var olup olmadıklarını kontrol edemeyiz. Rüya ile gerçek hayat arasında teknik bir fark yoktur. Her ikisini de beynimizde görürüz. Bizim çok büyük sandığımız dünya aslında beynimizin içine sıkışmış bir algılar bütünüdür. Bizden milyarlarca kilometre uzakta sandığımız dev galaksiler beynimizdeki görüntü merkezine yer alan, yani bizim uzağımızda değil, aksine içimizde var olan algılardır.
Bir görüntüyle muhatabız ve gördüklerimizi anlamakla sorumlu olan biziz. Gördüğümüz insanların hepsi bize bu dünya algı değil gerçek dese de bu bir şeyi değiştirmez. Allah dünyadaki gölge varlıkları kendilerine hayat amacı haline getiren veya onlardan medet uman ve böylece onları putlaştıran insanların ölüm anındaki durumunu Kur'an'da anlatırken bu gerçeği şöyle açıklamaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Nihayet elçilerimiz hayatlarına son vermek üzere kendilerine gittiklerinde onlara diyecekler ki, Allah'tan başka taptıklarınız nerede? Onlar bizi bırakıp kayboldular diyecekler. Böylelikle bunlar gerçekten kafirler olduklarına kendi aleyhlerinde şehadet ettiler.